Sevgili çocuklar, sizlere şimdi elinizdeki malzemelerle değişik saç tokaları hazırlamasını öğreteceğim. Önce mesela şöyle elinizde annenizin şöyle güzel renkli düğmelerinden varsa alın. Hemen ona güzel şöyle hatta esnemiş bile olabilir tokalarından takalım. Bakın böyle deliğine geçiriyoruz. Sonra öbür deliğinden ittiriyoruz. İşte böyle. Gördünüz mü? Sonra bunu birbirinin içinden geçiriyorsunuz. İşte böyle. İşte size bir toka. Şimdi saçımıza takalım. Nasıl durdu? Yakıştı mı?